Bugün bir günümü Cristiano Ronaldo gibi geçireceğim. Ve bu videoya da on bin like gelirse sonraki videoda bir günümüzü Fatih Sultan Mehmet gibi geçireceğiz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda çok sesli konuşamıyorum. Sebebi de sabah kaç size göstereceğim şu anda. Şu anda saat sabahın beş elli ikisi ve bugün Cristiano Ronaldo gibi bir gün geçireceğiz. Yani Ronaldo bir sapık olduğu için sabahın köründe kalkıp antrenmana gidiyormuş. Onun için yani sabahın köründe kalktım ve şu an duş alıp antrenmana gideceğim. Ronaldo olmak gerçekten başlangıç olarak bile çok zor. O zaman antrenmanda görüşürüz. Evet, sabahın şu anda saat kaçı gösteriyorum arkadaşlar. Sabahın altı buçuğunda şu anda sahaya geldim. Çünkü Cristiano Ronaldo gibi bir gün geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Daha güneş bile yeni doğuyor arkadaşlar ve insanlar bir taraftan yürüyüş yapıyorlar. Burada da Cristiano Ronaldo'nun son olarak giydiği krampon var. Bunu Arda videosunda da çekmiştim zaten. Ben normalde hiç pembe krampon giymemiştim ama bu efsane bir şey arkadaşlar. <laughs> Bunu bayağı sevdim yani gerçekten güzel duruyor. Şimdi burada biraz çalışacağız. Ronaldo gibi vurmaya çalışacağım. Biraz ısınacağım. Ondan sonra Ronaldo gibi serbest vuruş falan yapacağım. Ronaldo öyle ısınıyormuş çünkü sabahları. Kameranın yerini karıştırıyorum <laughs> sürekli. Şu anda ayakkabıları giyiyorum. Bu ayakkabıları giymek bir işkence. Kameranın kendisi bana kameramanlık yapıyor şu anda. Sağ olsun yüzümü algıladığı için ben nereye dönersem o da oraya dönüyor. Cristiano Ronaldo'yuz yani hiçbir şeyden taviz veremem. Disiplin. Ronaldo'nun dediği gibi disiplin her şeydir. Şu anda hallettim arkadaşlar ya, kamera helal olsun lan kamera. Her hareketimi çekiyor ya. Burada da dayılar koşuyorlar. Saha şu anda çok sıcak da değil, tam istediğim şeyde ayarda. Ronaldo'nun antrenmanlarda yaptığı belirli hareketler var. Ekrana koydum. Görüyorsunuz şu anda. Şimdi Cristiano Ronaldo belirli çalımlar yapıyor biliyorsunuz futbolda. Onun artık ikonikleşmiş çalımları var. Bugün Ronaldo'ysam öyle çalımlar yapmam gerekiyor. Evet, güneş bile yeni doğuyor görüyorsunuz. Yani güneş şu an tam şu arkamda vuruyor ama daha sıcak değil. Hava şu an çok güzel. Şu anda çalımı yapıyorum. Siz zaten sesimi duyuyorsunuz. Ronaldo top sektirir. <laughs> Klasik Ronaldo hareketleri. Şimdi Cristiano Ronaldo'nun klasik çalımı şu. Şunu yapmamız gerekiyor. Evet, bunu. Bunda ustalaşıp şu hareketi yapmam gerekiyor. Ronaldo diyor ki röportajında, sana map'i veriyorum. Herkes Cristiano Ronaldo olmak istiyor. Ama sen yapabilecek misin diyor. Çok doğru diyor abim. Tamam, çok güzel. Bak bu hareketi biraz daha yapalım. Bu kilo işini ve kondisyon işini çözmemiz lazım. Ronaldo abimin şöyle bir çalımı var. Şöyle gidiyor. Şöyle, ha bu. Top hakimiyetim bir arttı şu anda ya. Ya ben ne oldu? Goat mı oldum? Bir şeyler oldu ya. Şimdi de Cristiano Ronaldo abimin serbest vuruş ve penaltılarını yapacağız. Burası Ronaldo'nun penaltı yeridir arkadaşlar. Ronaldo'yu gözlemlediğim kadarıyla hep sol taraflara vuruyor. Adam gerçekten inanılmaz bir makine. Aynen sola vurdum arkadaşlar. Aynen bunun gibi biraz daha sola doğru vurursam Ronaldo olacağım birazdan. Direğe vurduk. <laughs> İstesem yapamam bunu. İyi, eh, idare eder, idare eder.
Hadi bakayım. <laughs> İyi, sizi vurmadım. Rahat olun. Evet, Cristiano Ronaldo olarak antrenmana devam ediyorum arkadaşlar. <laughs> Ve burada takım arkadaşları var. Şimdi ben serbest vuruş vururken beni çekecekler. Ah be, suyu çekeceğim gol olursa. Evet, antrenmanı bitirdim arkadaşlar Cristiano Ronaldo olarak. Ronaldo şimdi ne yapar antrenmandan sonra?
Sauna sauna. Sauna abi.
Tamam, ben buradan bir şey, spor bir şeyler yaparım arkadaşlar. Hadi görüşürüz, bay bay.
Görüşürüz.
Cristiano Ronaldo olarak antrenmanı yaptım arkadaşlar. Serbest vuruş olsun, penaltı olsun, her, her şeyi yaptım. Hatta orada takipçilerim vardı, onlarla da çalıştım. Ve şimdi yapay zekaya bir soru soracağım. Cristiano Ronaldo gibi bir gün geçiriyorum ve antrenman kısmını yaptım. Saat sekiz falan. Ne yapıyor Ronaldo antrenman sonrasında?
Ronaldo antrenman sonrasında genellikle iyi bir kahvaltı yapar. Kahvaltıdan sonra biraz dinlenme veya toparlanma zamanı ayırır.
Arkadaşlar kısaca Ronaldo kendini dinlendiriyormuş bu süreçte. Ben de gidip video çekeceğim kendimi dinlendirmek için. Bir de yemek yiyeceğim tabii ki. Kahvaltı yapacağım. Bir videomuzu çekelim güzelce. Ondan sonra kahvaltımızı da yapalım. Sonra kaldığımız yerden Ronaldo olmaya devam edeceğiz. Bakalım, şu an güzel ilerliyor aslında. Günüm verimli geçiyor. Ronaldo olmayı sevdim. Antrenman bitti, ben de bittim arkadaşlar. Gerçekten Ronaldo'ya bir kere daha saygım arttı. Adam sabahın köründe antrenmana gidiyor. Sonra geliyor. Kendine masaj falan yaptırıp kahvaltı falan yapıyormuş. Ben gitmeden önce de kahvaltı yapmıştım. Neyse, bir tane daha yeriz. Protein. Şimdi soğuk duşa girip kahvaltı yapacağım. Ardından da video çekeceğim. Çünkü Ronaldo boş boş takılıyormuş. İşte egzersiz falan yapıyormuş. Adam yani boşken bile egzersiz yapıyor ama bu kadar yapmaya gerek yok. Boş zaman işte. Bunu da video çekerek değerlendireceğim arkadaşlar. O zaman ben yavaştan bir soğuk duşa giriyorum. Sonra kahvaltı kısmında görüşürüz. Şu anda duştan çıktım arkadaşlar ve artık Cristiano Ronaldo'nun kahvaltı kısmına geçiyoruz. Ronaldo yumurta yiyormuş. Zeytin, peynir klasik. Bir de bunlardan yiyor. Bir tane de böyle içecek var. Bu doğal meyve suyu, ev yapımı. Hazır değil yani. Şeker olmadığı için rahatça içebileceğim. Soğuk duş çok iyi geldi bu arada. Yani şu an Ronaldo olmak kötü değil. Çünkü disiplinli bir şekilde başladım. Ronaldo eşittir disiplindir arkadaşlar. Şu an ben nereye gidersem gideyim, kamera da benimle beraber geliyor işte. Gerçek bir kameraman ya. İnsan olmadan biri beni çekebiliyor, hem de düzgünce çekebiliyor. Helal olsun sana kamera. Seni seviyorum. on ikiye kadar video işlerini halletmek istiyorum arkadaşlar. Video işlerini hallettikten sonra ise Ronaldo'nun diğer kalan rutinlerini devam ettireceğim. Ronaldo'nun günü aslında dolu geçiyor. Çok boş geçmiyor. Adam dolu bir adam. Boş boş takılmıyor. Her saniyesini değerlendirmeye çalışıyor. Yani öyle bir adamdan bahsediyoruz şu anda. Benim gibi sabahtan akşama kadar LoL oynamıyor mesela. Harika bir adam. Gerçekten bu programı bile normalde uygulasanız hayatınızda çok fazla şey değişebilir. Tavsiye ediyorum şu anda. En basitinden şu anda mesela birçok insan uyuyor ve ben şu an ayakta olduğum için onlardan aslında önde başlıyorum. Üstün üstlük spor bile yapmış oldum. O zaman ben yavaştan yemeğimi yiyorum. Sonra videoyu çekiyorum ve kaldığımız yerden Ronaldo olmaya devam ediyoruz. Saçlarımın böyle olma sebebi Ronaldo günü içerisinde sık sık böyle beş altı periyotla böyle değişik bir uyuma taktiği yapıyormuş, bir şey yapıyormuş. Ben de birazcık kestirdim, yani yorulmuştum. Gerçekten güzel oldu. Şimdi birazdan hazırlanacağım ve dışarıya çıkacağız. Ronaldo'nun bir tane videosu vardı. İnsanların içerisine karışıp böyle çay falan içmeye çalışıyordu. Biz de dışarı çıkıp insanların arasında işte çay, kahve bir şeyler içmeye çalışacağız. İşte giyinişimi falan yine Ronaldo'ya benzetmeye çalışacağım arkadaşlar. Ronaldo olarak kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tüm hazırlıkları yaptım ve şimdi Cristiano Ronaldo olarak dışarıya çıkıyorum arkadaşlar. Bakalım Ronaldo'nun dışarıdaki serüveni nasıl geçiyormuş, bunu da görmüş olacağız. Ve Ronaldo'nun böyle çok değişik selfie'leri var. Yani ekrana koydum, görüyorsunuz zaten. Bunlardan benzerlerini çekinip Instagram'a falan koyacağım. Değişik değişik şeyler yapacağız arkadaşlar. Ronaldo olarak devam ediyoruz. Cristiano olarak şu anda A V M'ye geldim. Yani Ronaldo herhalde çay içmek için böyle yerlere gidiyor. Çünkü videosunda böyle insanların olduğu yerlere gidiyordu. Ben de şu an öyle bir şey yaptım. Şimdi Ronaldo Filistin'in yanındaydı diye biliyorum. Onun için Ronaldo muhtemelen boykotlu yerlerden içmezdi. Veya içiyorsa da göstermez medya önünde. Onun için bugün boykotlu yerlerden içecek almayacağım. Çünkü Ronaldo Filistin'i destekleyen bir kraldı. Buradan da tramvay geçiyor. Ronaldo gibi bir gün geçirme videosunda şu anda kahve içiyorum arkadaşlar. Zaten videosunda bir taraftan koyarım. Normal kahve içiyordu ama çok kalabalık mekanda içiyordu. Ben kalabalık mekan bulmadım. Normal, sessiz, sakin. Ve rastgele bir takipçimle de Ronaldo'nun fanıyla çekinmiş olduğu fotoğrafın aynısını çekinmeye çalıştık. İçecek kısmını hallettim ve şu anda avokado falan almaya geldim. Avokado değil, avokado, tamam. Çünkü Ronaldo yeşilliği tüketen birisi, avokado ya da ne bileyim brokoli gibi şeyleri seviyormuş. Ama normalde et yiyor tabii ki. Protein ihtiyacı var kas yapması için. Şimdi alışveriş yapacağız arkadaşlar beraber. Ronaldo bakalım neler yiyor. Bir tane şöyle avokado aldım. Bir tane de balık alacağım muhtemelen çünkü Ronaldo et yiyor arkadaşlar. Biz de et yiyeceğiz. Ronaldo olmak aynı zamanda masraflı bir iş. Alışveriş kısmını hallettim. Hava hala çok sıcak. Ronaldo muhtemelen böyle proteinli sütlerden içiyordur. Bir zararı olmuyor çünkü. Bunların içinde şeker vesaire olmuyor. Bir de laktozsuz, yani laktoz kimisinde gaz falan yapıyor. Onun için muhtemelen Ronaldo bunlardan içerdi. Protein verecek. yüzde otuz gram, yüzde değil yani o direkt otuz gram protein varmış.
Bunu içtikten sonra eve gideceğim. Biraz dinlendikten sonra da spora gideceğiz. Bunu bitirdim. Şimdi eve geçiyorum. Ondan sonra da buradan tekrardan spor kısmına geçeceğiz. Çünkü Ronaldo sabahleyin antrenman yapıyor. Bir de böyle akşama doğru bir antrenman daha yapıyor. Böyle koşu bandında vesaire ağırlık kaldırıyor. Çünkü Ronaldo'nun fiziksel dayanıklılığı çok önemli arkadaşlar maçlarda. Hani düşmemesi için, topu alıp gitmesi için dayanıklılık önemli olduğu için Ronaldo basıyor. Onun için biz de şimdi eve gidip ardından spora geçip basacağız. Hazırlıklarımı yaptım ve şu anda spor salonuna gidiyoruz. Orada biraz koşu bandında kardiyo falan çalışacağız. Böyle dayanıklılığı işte kondisyonu arttırmak için. Daha sonrasında tabii ki kas yapacağız birazcık yine dayanıklılığımızın artması için. Ronaldo bu şekilde çalışıyormuş. Şimdi gidince zaten göstereceğim. Şu anda koşu bandındayım arkadaşlar. Ronaldo gibi bir gün geçirmede spor kısmına geldik. Koşu antrenmanı bitti. Şimdi biraz ağırlıklarla çalışacağız. Ronaldo olmak hiç kolay değil arkadaşlar. Sonunda saunadan çıktım. Antrenman bitti ve en sonunda eve geldim. Evet, Ronaldo gibi neredeyse bir gün geçirdik. Ronaldo antrenmanlardan sonra akşam yemeği yiyormuş. Ve biz de bugün akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Menüde balık, karbonhidrat olarak pilav, avokado ve salata var. Ronaldo böyle besleniyor arkadaşlar. Sağlıklı besleniyor. Yani full protein, karbonhidrat ama hiç şeker yok. Yani yağ da yok yemeklerde. Neyse ben çok acıktım. Gerçekten çok yorgunum aynı zamanda. Şunları yiyip artık videoyu bitirmek istiyorum. Şu anda saat yirmi iki sıfır yedi arkadaşlar. Saat on yedi geçiyor. Birazdan yatacağım. Bugün bitti. Ben de bittim. Ama gerçekten Cristiano Ronaldo'nun bana faydası oldu. Yani muhtemelen bu disiplin olayını tüm hayatım boyunca uygulamaya çalışacağım. Hoşuma gitti. Ama gerçekten de bir Cristiano Ronaldo olmak çok zor. Çok emek sarf ettiren bir şeymiş. Bunu fark ettim. Ronaldo'ya bir kere daha saygım arttı. Helal olsun adama. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız on bin like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videoda Fatih Sultan Mehmet gibi bir gün geçireceğim. Bu serinin devam etmesi sizin elinizde. Buraya da iki tane video bıraktım. Bunlardan da herhangi birisini izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ben gerçekten bu videoyu çekerken çok keyif aldım. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Gerçekten çok yoruldum. Hemen yatmak istiyorum. Bay bay. Su!